Selam arkadaşlar. Ay Tutulduğu Gece Kemal Bilbaşar'ın 1950'lerde yazdığı Demokrat Parti döneminin toplumsal dönüşümünü bir Ege kasabası üzerinden anlatan romanıdır. İhtiyat zabiti, su mühendisi kasabaya tatil için gelir ama halkın sorunlarıyla ilgilenmeye başlar. Öğretmen Tevfik, idealist, kasabanın kalkınması için kooperatifler kurar, halkı bilinçlendirmeye çalışır. Nemide, Halim Ağa'nın yeğeni, ihtiyat zabitinin aşık olduğu ve ay tutulmasının yaşandığı gece nişanlandığı genç kadındır. Kadir ve Halim Ağa kasabanın nüfuzlu iki düşman ailesidir. Su projesi üzerinden çatışırlar. Hidayet, Demokrat Partili meyhaneci, yeni iktidarın yerel temsilidir. Ali Reis, balıkçı, halkın geçim derdini temsil eder. Naziye Yosma, kasabanın ahlaki sınırlarını zorlayan figürdür. Roman, suyun kasabaya getirilmesiyle hem fiziksel hem sembolik bir arınma yaşanır. Ay tutulması aşkın ve değişimin metaforudur. Mizah, gerçekçilik ve toplumsal eleştiri iç içedir.